Merhaba arkadaşlar. Kasım ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Kasım ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımızın Kasım ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir saniye dostlar. Şunları gördüm, bir alalım. Aslında çok fazla enerji almak istemiyordum ama aldım bir sürü. Olsun, vardır bir hayrı. Bu mesajın sahibi İkizler Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Kasım ayı destekleyici enerjilerini de sevgiyle, bir de şu tek başına çıkanı alacağım. Aldım, kabul ettim. Potansiyelinizle ilgili çok güçlü ışık tutuluyor burada size. Şimdi bazı dostlar zaten buraları atlatmıştır, aşmıştır, ilerlemiştir. Yolculuğun bir kısmındadır. Bazısı bolluk bereket alanına ulaşmıştır bile. Bazısı da hala mücadele alanındadır. Ben dizgiyi giriş gelişme sonuç olarak dillendiriyor olacağım elbette ki. O yüzden lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin. Olur mu? Şimdi adım adım, adım adım, adım adım bir bolluk bereket yolculuğu var. Burada bolluk bereket dediğimizde yaşamdaki tüm nimetler biliyorsunuz bolluk berekettir. Herkesin bolluk bereket anlayışı da farklılık gösterecektir. O yüzden geniş kapsamlı bakalım buraya. Peki, öncelikle zihinsel olarak sıkıştım, çaresizim, köşeye sıkıştım, seçeneksiz hissediyorum, olasılıksız hissediyorum, yaşamın içerisinde basiretsiz hissediyorum. Bir döngüde sıkıştım kaldım, bir ilişkide sıkıştım kaldım, bir oluşta sıkıştım kaldım. Kim bilir ne? Kolektif bir açılım bu. Herkes kendisi bilecek, öyle değil mi? Yüz yüze sohbet edemiyoruz. Fakat tabii ki bu bir yanılsama zaten burada çok güzel resmedilmiş. Baktığınızda aynada kendisini böyle gören ama aslında gerçekte köşeye sıkışmış falan olmayan bir yapıya sahip olduğunuzu fark etmeniz gerekir burada. Bir saniye, bu bir sanrı, bu bir illüzyon. Her zaman yaratıcı fikirlere, ilhama ve çözümlere açılabilirim ve her zaman cesur adımlar atarak Sıkışmış olduğum yanılsamasından özgürleşebilirim ve ileriye doğru gidebilirim. Duygusal konsantrasyon bozukluğu görüyoruz aynı zamanda burada. Yani işte odaklanamamak vardır burada. Uçan balon gibi oluruz ya böyle. İçimizde bir sürü ses konuşuyordur. Bir sürü opsiyon vardır ve bir türlü konsantre olamıyoruzdur. Olmalı mı, olmamalı mı, yapmalı mı, yapmamalı, şu mu, bu filan falan, burası böyle. Şimdi tabii ki uzun vadede bu iki alanda eğer takılı kalırsak, farkındalık sahibi bir oluşla burayı algılayamazsak yaşamda köklerimiz savrulur elbette ki. O yüzden şu an burada olan dostlar bunun farkına varacak ve artık duygusal olarak konsantre olma zamanı geldiğini bileceksiniz. Hayalleriniz ve isteklerinizle ilgili artık daha net değerlendirmeler ve tespitler yapma zamanı. Burada bir mücadele alanı görüyoruz. İçte ve dışta açığa çıkıyor olabilir. Herkes için değişir. Kimi içinde kavgalıdır, içinde öfkelidir, içinde kendisiyle ilgili streslidir, huzursuzdur, tedirgindir. İşte insanlara kızgındır, dünyaya kızgındır, sisteme kızgındır. Burası içsel kavga ve huzursuzluk verici bir alan tabii ki. Özgürleşilmesi gereken bir alan. Kimi de dış dünyada birileriyle çatışıyordur, sürtüşüyordur, eşiyle, dostuyla, sosyal çevrede, şurada burada uyumsuzluklar vardır. Kimsenin kazanamayacağı bir mücadele alanıdır burası. Her şekilde bu üç alandan özgürleşme zamanı gelmiş. Yapılan rehberlikte size deniyor ki sakin ol, her şey yolunda, güvendesin. İçindeki cevapları duyma zamanı geldi. Bilgelik çalıştıracaksın. Sabırlı ve sebatlı olacaksın ve iç sesini, içsel GPS'ini duyacaksın. Çünkü seninle konuşuyor. Her daim sana rehberlik eden bir ilahi rehberlik var içinde. Bundan mahrum değilsin. Bazı sıkışıklıkların mı var? Dön içine bak. Cevaplar içinde. Şimdi ondan sonra elbette ki o pusulayı takip edeceksiniz. Ondan sonra burada artık gerçek cevaplarla yüzleşeceksiniz tabii ki. Burada nedir? Sizinle konuşur o ilahi rehberlik. Bu yol sana uyumlu değil. Burada oyalanıyorsun. Burada çakılıp kalma yanılsamasından özgürleş. Hayatta bir sürü güzellik var, bolluk, bereket var. Hepsiyle ilgili adımlar atabilirsin. Güzellikleri kucaklayabilirsin vesaire. Kim bilir neler anlatıyor arkadaşlar. Konuşur çünkü. Her zaman iyiliğinizi isteyen ve sizi teşvik eden sestir. Sizi strese sokmaz, tedirgin etmez, huzursuz etmez. Daha iyi bir yol var, daha adaletli bir yol var. Bu konuda yanlış seçimler yaptığının farkına varman gerekiyor falan filan.
Burada artık bilgiler geldi. Artık yenilendiniz, tazelendiniz. Artık bütün bu mücadele alanlarını, köklerinizin savrulduğu, köşeye sıkışmışlık hissi yaşadığınız falan filan döngüyü geride bıraktınız. Artık bir çocuk gibi heyecanlısınız, coşkulusunuz, umutlusunuz, inançlısınız ve bir yolculukla ilgili manen ve zihnen hazırlandınız. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Her zaman umutla, neşeyle, inançla, renkli hayallerimin peşinden ilerleyebilirim. Her zaman sezgilerimi, ilişkilerimi ve yaratıcılığımı geliştirdiğim ve manevi gücümü geliştirdiğim bir yolculuk başlatabilir ve bu yolculuğu huzurla sürdürebilirim. Burada artık bir başlangıç zihniyeti aktive edildi, edilmek üzere ya da edilmesi gerekiyor. Burada da devamını görüyoruz bakın. 1, 2, 3, 4. Tamamlanma 4. İstikrar, süreç, kararlılıkla sağlam temeller üzerine bir çatı oluştururuz 4 rakamıyla çalıştığımızda. Burada da 4'ü görüyoruz. Duygusal istikrar, duygusal kararlılık, duygusal anlamda istikrarlı eylemleri ardı ardına koyacaksınız burada. Burada ne var? Tekrar aynı yapıyla bir başlangıç enerjisi aktive edilecek. Siz yapacaksınız iradeyle. Taze bir başlangıç. Duygusal olarak arınma, tazelenme, yenilenme ister burası. Kekremiş duygular, duygusal konsantrasyon bozukluğu, içsel savaşlar, olumsuz düşünceler, illüzyonlar, bir şeylerin içine sıkışmışlık hissi, atalet, cesaretsizlik ve öyle şeyler olamaz burada. Baştan söyleyeyim. <clears throat> Bu sizin özünüzün kutsal suyu. Sizin özünüzün nektarı var burada. O yüzden bütün gölge duyguların ve bu gölge duygulara sebep olan tutumların, oluşların, bir şeylerin, olguların, kavramların, ilişkilerin alandan sevgiyle temizlenmesi gerekecek. İradeyle yapacaksınız bunu. Tertipli seçimler yapacaksınız. Bu alan temizlenecek. Bu su, bu nektar pırıl pırıl olacak ve duru olacak. Ondan sonra gelsin güzel ilişkiler, doğru bağlantılar, herhangi bir kategoride itimat dolu ilişkiler, sezgisellik, güçlü sezgisellik, yaratıcılık ve manevi güç. Manevi güç. Güzel ilişkiler. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi burada artık duygu yönetimini biliyorsunuz. Çünkü ön teker nereye, arka teker oraya şeklinde ilerliyoruz burada, değil mi? Çünkü bir dizgide ilerliyorsunuz. Artık duygu yönetimini biliyorsunuz, daha sakinsiniz, tepkisel değilsiniz. Yani böyle işte huzursuz, tedirgin, stresli, öfkeli falan değilsiniz ya da panikli değilsiniz. İç dünyanıza çok güçlü bakabiliyorsunuz. İç duygularla duyguların farkındalığı var. Burada duygusal denge var, çözümcülük var, ılımlılık var. Yanı sıra yani çok güçlü dayanışma sunabilecek gücünüz de var artık burada. Adeta bir gurusunuz burada. Çünkü yani bütün bu duygusal dinginliği, dengeyi bilen bir varoluş, duygusal sezgisel zekaya da sahip olacaktır. Artık Empat ve psişik bir varoluşu tesis edersiniz. Hem kendinizle hem insanlarla hem yaşamla ilişkiniz uyum ahenk içerisinde olur burada. Bir koi balığı gibi yaşamla akarsınız uyum içerisinde. Burada da sağlıklı, güçlü topluluk var. Güzel ilişkiler, doğru bağlantılar. Ama dostluktur, ama kariyerde işte bir takım ortaklıklar, ekip arkadaşlarıdır, ama hizmet sunduğunuz insanlardır. Hiç fark etmez. Bu çok büyük bir bolluk bereket alanı değil mi? Çok büyük bir bolluk bereket alanı. Belki bir süredir yapayalnızsınız, evinizde kapattınız kendinizi, izole oldunuz. Belki etrafınızda çok sağlıksız ilişkiler var. Belki sadece içinizde çatışıyorsunuz. Hiç belli olmaz kimin ne yaşadığı. Önemli olan bütün bunların geride kalıyor oluşu. Burada artık aynı ruh dilini konuştuğunuz, herkesin eşit olduğu, herkesin özgür olduğu ve herkesin birbirinin varoluşunu kutsadığı, onurlandırdığı ilişkiler var. Bolluk bereket yaratma kapasitenizi görüyoruz artık bu aşamadan itibaren. Sakin, dingin, provoke olmayan bir varoluş var burada tekrar. Planlı, programlı, disiplinli, denetim sahibi. Hazır mısınız? Çünkü yükümlülükler var elbette ki. Ne yapacaksınız? Sağlıklı rutinler belirlenecek, sağlıklı seçimler yapılacak, sağlıklı alanlarla ilgili konsantrasyon gerekecek. Fakat çok Venüsyen bir yapıyla, kendinizi hiç sıkmadan, yormadan, sevgiyle, aşkla, umutla sakince bolluk bereket yaratabilirsiniz burada. İster ilişkileriniz, ister bireysel ve ruhani gücünüz, ister ürününüz, hizmetiniz, amacınız, yeteneğiniz, eğitiminiz, kariyeriniz, her alanda güçlü bolluk bereket yaratabilirsiniz. Buradaki temel prensip sükunet, dinginlik, konsantrasyon, öz denetim, disiplin, kararlılık. Küçük küçük sağlıklı rutinler, büyük büyük bolluk bereket. Kendinizi ödüllendirmeyi de bilirsiniz burada. Yaşamdan keyif almayı da bilirsiniz. Bolluk bereketinizi yaratmayı da bilirsiniz. Çünkü artık konsantrasyonunuz çok güçlü. Buradaki gibi dağılmış değil. Burada da artık bir noktada güzellikleri deneyimlediğiniz bir alan görüyoruz. Çünkü tutkulu ve cesur bir şekilde adım attınız. Doğru kararlar, doğru eylemlerle ilerlediniz. Tutkulu ve cesur olduğunuz için ve istikrarla ilerlediğiniz için artık sizin için bu eylemlerle ilgili bolluk, bereket, fırsat, güzellik, hediye, armağan neyse onların size doğru geldiğini görüyorsunuz burada. Rahat bir nefes aldınız. Özgür hissediyorsunuz. Attığım adımların sonuçlarını görmeye başladım. Bin şükür diyorsunuz burada. Peki. Bakalım bir hepsini görelim, sırasıyla ilerleyelim. Şimdi işte burada ne var? Eli kolu bağlı. Burada işte. Gördünüz mü? Bu bir inanç sistemi tabii ki. Kendinizi böyle hissediyorsunuz. Fakat burası özgürleşmeniz gereken bir illüzyon. Burada zaten konuştuk. Uzatmaya gerek yok. Burada bir senkronizasyon oldu. Kırık kalp kartını gördüğümüzde Evet, kimi ilişkilerle ilgili kırgındır, kimi işte hedefler, amaçlar uğruna başarısızlıklar, hayal kırıklıkları yaşamıştır. Kimi kendini yetersiz, değersiz, başarısız hissediyordur vesaire. Hepimizin içinde birazcık böyle gamlı bir yan vardır ama bu kalbi, bu kırık kalbi iyileştirmesi gereken bireyin kendisidir. Siz onaracaksınız bunu ve diyeceksiniz ki ben yaşadığım acılar, sıkıntılar, travmalar, başarısızlıklar değilim. Bunlar beni ve özümü tanımlayamaz. Ben irade sahibi, seçimler yapabilen, kararlar alabilen, eyleme geçebilen bir varoluşum. Ve böylelikle doğru seçimlerle, ışıklı seçimlerle içte ve dışta şifayı tezahür ettirebilirim. Burası da risk almanız gerektiğinden bahseden kart. Küçük bir bahçenin içindesiniz bir süredir. Kendinizi belki burada güvende hissediyorsunuz. Oysa ki bu kapıyı açtığınızda savunmasız hissediyorsunuz belki yeniliklere açılmak konusunda, yeni bir oluşa, yeni yeteneklere, yeni ilişkilere. Ama artık bu bahçenin içinden çıkma zamanı geldi. Üstelik anahtar da boynunuzda, bu kapının anahtarı. Yani çözüm sizde. Kilit de sensin, anahtar da sensin. Ya bu anahtarla bu kapıyı kilitleyeceksin, ya bu anahtarla bu kapıyı açacaksın. Seçim senin. Her zaman öyleydi. Halen öyle. Tamam mı canlar? Sistem size bunu anlatıyor. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.